ŞOK Victor Osimhen'in yuvası Galatasaray'a dönmesinin üzerinden bir ay geçti, geçmedi. Buna rağmen Galatasaray'dan ayrılabilir mi? Fotospor muhabirlerine göre bu imkansız. İngilizlere bakılacak olursa, paraya bakar. Eğer İngilizler bu iddiayı ortaya atıyorlarsa Barış Alper Yılmaz için 60 milyon euro isteyen sarı kırmızılıların Nijeryalı yıldız için teklif gelirse kapıyı ne kadardan açar? 4 kişilik listedeki isimler, İngilizlerin buna verilecek bir cevap var mı bilinmez ama Chelsea'nin Nicholas Jackson'ı satmaya karar verdiğini iddia edip Chelsea'nin santrfor adayları arasına Osimhen'i de eklediler. Aslında liste çok kısa. Alexander Isak, Julian Alvarez, Marcus Thuram, Yıldız Victor Osimhen, diğer yeni transferler yazılmadı. Ekitike, Liverpool'a gitti, Gyökeres, Arsenal'a gitti ve Sesko'yu, Man United'a gitti. Listeye eklemeyen İngilizlerin, Osimhen'in Galatasaray'dan ayrılığını düşünmesinin nedeni çok basit. Osimhen hep Premier Lig'de oynamak istedi. Napoli'den ayrıldığı süreçte Premier Lig'i uzun süre bekledi. O teklif gelmeyince Türkiye'ye gitti, Jackson için de yarış başladı. Bu arada Chelsea Teknik Direktörü Enzo Maresca, Jackson'ın ayrılacağını doğruladı. Takımla antrenmanlara çıkıyor, ancak ayrılışı için seçenekleri değerlendiriyoruz. Herkesi mutlu edecek bir çözüm bulacaktır. Bayern dışında Premier Lig'de Aston Villa ve Newcastle, Jackson'a ilgi gösterdi. İtalya'dan da çok sayıda teklif var, ancak henüz hiçbir kulüp somut bir teklif sunmadı.